Bakın bakın ben şimdi nereye geldim. Çok güzel gözüküyor değil mi? Begonviller tepemde. Şöyle görün. Çok güzel gözüküyor. Ee, şeyde şimdi Sarıkız mevkindeyiz. Çalışı Foça'nın Foça'nın hemen yanında Sarıkız mevkindeyiz. Bakın zeytinler var. Biraz sonra zeytin de toplayacağız. Size konteyner evleri göstereceğim. Nasılmış? Bakalım mı? Arkadaşım buraları Filo Emlak bu arada. Çalış'ta. Çalış Foça'da Filo Emlak. Buraları kiraya veriyor. Ben ilk ev ararken burada kalmıştım. Şurada kalmıştım. Ve manzarası da çok güzel bu arada. Açık havadar. Akşam serin oluyor. Çok keyifli. Hani sıcaktan kaçayım işte bir gece iki gece kalayım diyorsanız buralara gelebilirsiniz. Konteyneri tercih edebilirsiniz. Prefabrikleri tercih edebilirsiniz. Kısa süreli kalacaksanız. Ama bildiğim kadarıyla burada uzun süreli yaşayanlar da var. İşte iş yeri çok yakın. İşte tek başıma yaşıyorum diyor. Te, büyük bir ev istemiyorum diyenler de konteyner evleri tercih ediyor. Gerçekten de güzel bir sebep tercih etmede. Şimdi hepsi dolu olduğu için bir tanesini göstereceğim size. Hadi bakalım. Bakın şu anda bir tane var. Arkada iki katlı var ayrı ayrı. Bir tanesinde arkasında ayrı var. Şimdi onları gösteriyorum. Yan tarafta tavuklar var. Bık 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 bık. Burası dolu. Buradan şöyle gösterirsem. Tabii önlerine geçemiyorum. Geçeyim. Şöyle açık havadar bir alanı var. Bu en öndeki ev için geçerli. Arkadaki evlerin de önünde oturma alanları var bu arada. Bakın akşamleyin şurası masanın, atın yemeğinizi. Çamaşırınızı buraya asın. Yemeğinizi yiyin. Çok keyifli, serin. Akşamları çok güzel oluyor, serin oluyor. İlk önce bahçeyi göstereyim size. Burası çift katlı ama üstte farklı, burası farklı. Önünde böyle bir alan var. Arka tarafta şöyle klima mevcut. Hepsinde klima mevcut, su mevcut, duşakabinler. Bu arka tarafı da böyle birleştirmişler. Ayrı ayrı iki konteynere üstünü kapataraktan bir oturma alanı belirlemişler. Bir de üst kata bakıyorum. Ne güzel bakın ayaklar yapmışlar. Tık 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 tık. Üst katı da göstereceğim size. Üst, kat, üst katında alanı bu şekilde. Burada oturabilirsiniz tekrardan. Çamaşırlarınızı kurutabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla günlük tutuyorlar ama uzun süreli yaşayan bir, bir hanımefendi de var burada.
İş yeri yakın olduğu için burayı tercih etti. Biraz önce bir müşteri geldi. Bir hanımefendi. O da uzun süreli burayı kiralamayı düşünüyor. Çok beğendi. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi öbür evi gösteriyorum size. Konteynere gidiyoruz. Şu an hepsi dolu. Tek bir tek burası boş olduğu için burayı gezeceğiz. Anahtarlara bakar mısınız? Olmazsa olmaz. Dolu. İçeri girerken ayakkabımı çıkaracağım. Çünkü her gün burası temizleniyor. Bakın yerler tertemiz. İçeride ne var? Bayağı büyük burası. Şöyle tuvalet banyo. Işığını yakayım. Bakın tuvalet banyo. Duşakabin yok. Sadece böyle bir duş alma yeri var. Yatak odası da böyle gözüküyor. Bu büyük olan benim o kaldığım sadece çift kişilik yatak vardı. Bu çift kişiliğin yanında tek kişilikte yatak var. Masa sandalyeyi içeri almışlar. Çamaşır makinesi yeni. Tezgah şöyle bu şekilde. Ee, bunda ocağı göremedim ama normalde ocak da var. Pişirmek için ocak da var. Buzdolabı şu şekilde. Gardırop, çift gardırop var burada. Beni de görüyor musunuz? Çift kişilik yatak ve tek kişilik yatak mevcut. Klima olmazsa olmaz, Altus'un klimasını kullanmışlar burada. Dolaplar da bu şekilde. Şu an içerisi o kadar serin, o kadar keyifli ki anlatamam. Hmm, televizyon, yedek televizyon da var. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir yerde kalır mısınız? Ben kaldım. Çok da güzel oldu vallahi. Yazın sıcaklarında geldiğimde klimayı açtım, aniden soğuttu. Buz gibiydi. Kapattığımda da çok yavaş yavaş soğudu. Hani bir anda ısınmadı. Koruma, korunaklı yapmışlar sıcağa soğuğa karşı. Ben çok beğendim. Dediğim gibi Foça Sarıkız, yani çok yakın Foça'ya, Çalış'a, Foça dediğimiz Foça Mahallesi Çalış'ta oluyor. Buralara çok yakın mesafede. Ana caddeye çıktığınız zaman otobüs veya minibüslerde gidebiliyorsunuz bu alana. Çalış'a gidebilirsiniz.